Hey! Kervancı dur! Köroğlu'na baç vermeden buradan geçemezsin.
Şu morun kellesini kesmek de işten mi?
Etme yavrum, eyleme bana. Ben kesesi delik zavallı bir ihtiyarım. Mallarımı pazarda satmazsam acımdan ölmez miyim?
Peki baba, ne diyeyim, hadi geç bakalım.
Allah razı olsun, Allah senin yüzünü güldürsün yavrum.
Hani Köroğlu, hani yabaç? Alamadım.
Ne ettin ah ne ettin, yok ulan körün oğlu, sen bizi rezil ettin. Etme Köroğlu etme, sen bizi rezil etme, seni adamdan saydık, gel bizi rezil.
Tutun! Bir kervan göründü.
Budalalar, ağzınızın payını almadınız mı?
Hey kervancı, dur orada! Köroğlu namına baç vereceksin, vermezsen geçirmem.
Ben her işi kesat gitmiş fukara bir çerçiyim. Kaç gündür köy köy dolanıyorum Köroğlu. Kesemde iki mangır ya vardır ya da yoktur.
Mangırın birini vereceksin.
Çoluğum çocuğum acından ölür. Ne olur bağışla beni.
Hay Allah cezanı versin. Peki geç git hadi.
İyi mi aldınız mı şimdi ağzınızın payını? O olsun size.
Etme Köroğlu etme, sen bizi rezil etme, seni adamdan saydık, gel bizi rezil etme. Ah ne ettin ne ettin, yok ulan körün.
Susun, susun, bir kervan göründü.
Bu kervan Bolu Bey'in, şimdi seyir var, seyir.
Vay zorbaz subaşı, bu ne güzel rastlantı!
<laughs> Sen kör Seyis'in oğlu değil misin? Yoksa eşkıyalığa mı özendin? Cidalı sana bey kervanından baç alınmayacağını öğretmedi mi?
Çamlıbel'in hakimi benim artık. Denk başına 15 altın sayacaksın.
Hele hele, şundaki edaya bak! Bolu Bey'in kız kardeşi Hüsnü Bala Hatun'un çeyizlerini taşıyan bir kervana karşı bu kaç türlü edepsizlik! Secdeye gel gafil, secdeye!
Bolu Bey'in kaknem kız kardeşine bu kadar süs çoktur. Şu malların tümünü yavuklum Gülizar'a çeyiz olarak zapt ediyorum. Çözün şu denkleri, çözün!
Eyvah! Vurun, tepeleyin şunu! Vurun öldürün!
Hadi ha koçum, hadi! Vay canına!
Koçum, edelim. Hadi koçum, edelim. Hadi, hadi, hadi. Hey! Hadi gidelim. Hadi koçum. Haydi! Edelim.
Canını bağışlıyorum köpek. Var Bolu Bey'ine haber ilet. Çamlıbel bundan böyle Köroğlu'na sorulur. Gücüne güveniyorsa gelsin, gelmezse beni Bolu'da beklesin. Sarayı er geç başına yıkılacaktır. Hadi savuş, yıkıl karşımdan! Aval aval ne bakarsınız? Hadi toplayın şu denkleri! Cidalı Kenan, bir diyeceğin kaldı mı?
Köroğlu ha? Köroğlu'ymuş. Gösteririm ben o Köroğlu'na. Beni rezil ettin zorbaz!
Bağışlayın beni efendimiz. Adamlarım can derdine düşüp kaçınca yalnız kaldım. Buna rağmen direnerek tam 20 eşkıya öldürdüm. O Köroğlu alçağının yanında 50 kişi vardı.
Köroğlu ha? Köroğlu'ymuş. Gösteririm ben o Köroğlu'na.
Efendimiz, düşüncemi sorarsanız asıl iş Köroğlu'nda değil. Koca Yusuf'un yetiştirdiği 40 küheylandadır. Öylesine zorlu, öylesine müthiş bir hayvanı daha ne gördüm ne işittim. Koca Yusuf'un yetiştirdiği o küheylan...
Kes! Kes diyorum!
Müsaade buyurun efendimiz. Demek istediğim şudur ki o küheylan onda oldukça Köroğlu katiyen ele geçmez. Kellem hakkı için doğru söylüyorum. Derhal bir hileyle ele geçirmeli küheylanı. İlk evvel küheylan bertaraf edilmeli efendimiz.
Pekala, ne duruyorsun öyleyse? Bana bu işi yapacak birini bul.
Duyduk duymadık demin, beyin buyrultusudur. Bolu'nun en hünerli hırsızı her kimse acele saraya çağrılıyor. Duyduk duymadık demin, Bolu'nun en büyük hırsızı aranıyor.
Hüsnü Bala Hatun, sizin Ruşen Ali Köroğlu namıyla dağa çıkıp çeyizinizi getiren kervanı soymuş.
Ne diyorsun? Öyleyse uğursuz düğün gecikecek izler kalfa. Belki o zamana kadar gelir kaçırır beni. Hokkamla divitimi bul, Köroğlu'na bir name yazmalıyım, beni hala seviyorsa.
Yavrum çıldırdın mı sen?
Ben bu işi aklıma koydum dadı. Gelsin kaçırsın beni. Dağa çıktığı gibi beni de kaçırsın.
Bolu'nun en hünerli hırsızı her kimse acele saraya çağrılıyor. Duyduk duymadık demin, Bolu'nun en büyük hırsızı aranıyor.
Abim gene bir şeyler hazırlıyor kalfa.
Duyduk duymadık demin, beyin buyurun.
Maksadını ne yapıp yapıp öğrenelim.
Köroğlu'ymuş. Köroğlu ha? Gösteririm ben o Köroğlu'na.
Hırsından ölüyor, ölüyor kahrından.
Efendimiz, aradığınız hırsız bulunmuş.
Bulunmuş mu? Tez gelsin.
Efendimiz, nihayet aradığımızı bulduk. Bolu'nun en büyük hırsızı işte karşınızda.
Benden eğleniyor musun ulan? Bu ne?
İzin buyurunuz da efendimiz size hünerimi göstereyim. İşte kaftanınızdaki elmaslar. İşte enfiye kutunuz.
Bunları ne vakit açırdın kerata?
Eteğinizi öptüm ya efendimiz.
Ha?
Şu çarşıdaki celladın cebindeki macun kutusu. Şu saray önünde elini öptüğüm ketuda başının cebindeki altın.
Allah Allah, daha bitmedi mi?
Şunlar da sarayın beni buraya getiren muhafızlarınızın malları.
Vay kerata vay, sahiden hünerliymiş. Adın ne senin?
Ayvaz efendimiz.
Ayvaz evladım. Çamlıbel'de Köroğlu namında soysuz bir eşkıya türemiş. Şimdi sen gidip onun atını çalabilir misin?
Ayvaz'ın çalmayacağı şey yoktur efendimiz.
Çok yaşa! Kırat gelince sana 100 altın vereceğim. Tas tamam 100 altın.
Sağ olun efendimiz. Lakin yarısı peşin olsun. Ben her işi sağlama bağlamayı severim.
Ha? Öyle. Şu piç kurusundaki edaya bak.
Kusura bakmayın efendimiz. Son zamanlarda Bolu'da namuslu adam kalmadı. Şimdi onun için sizden de 50 altını peşin isterim.
Ne dedin? Ne dedin? Sen bu lafları bana mı dedin?
Size dedim efendimiz, ya peşin verirsiniz ya da gitmem, keyfiniz bilir.
Eğer kıratı yarın akşama kadar getirmezsen kelleni kopmuş bil. Sokulma! Aman uzak dur!
Ayvaz kardeş!
Selamun aleyküm güzelim.
Şeker Ayvaz, can Ayvaz, bir dileğim var senden.
Bin dileğin olsun güzelim, bu can sana feda olsun.
Diyeceklerimi unut. Biri duyarsa beni öldürürler. Hem beni hem seni öldürürler Can Ayvaz.
Neymiş bakalım dileğin?
Kırat Köroğlu'nun canıdır. Kırat çalınırsa Köroğlu ölür.
Ölsün bana ne?
Köroğlu ölürse ben de ölürüm Can Ayvaz. Ben onsuz yaşayamam.
Yo, beye söz verdim, kıratı çalacağım.
Şeker Ayvaz, can Ayvaz. Sana bunu veririm. Sana inciler, altınlar veririm.
<laughs> Çocuk mu kandırıyorsun güzelim?
İlle de Köroğlu'na gideceksen, söz verdim diyorsan git. Ama kıratı çalma. Şu nameyi götür Köroğlu'na, Gülizar gönderdi de, o sana 1000 altın verir.
Sahiden verir mi?
Verir.
Nami'yi Köroğlu'na veririm ama kıratı da çalarım Gülizar Hatun.
Nameyi yolladım kalfa.
Elmasın nerede yavrum?
Aşırmış. Nameyi Köroğlu'na iletecekse helali hoş olsun.